Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulü veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul müsrifin.
Ordu Dernekler Federasyonu Kocaeli'deki üyelerini bir araya getirdi. Federasyon Başkanı Erkan Güngör ve yönetimi tarafından organize edilen kahvaltıda bir araya gelen hemşeriler kahvaltıyla özlem giderdiler.
Şimdi asıl konumuzun Ordular ne yapabiliriz? Bir istişare yapabilirsek, fikirlerini beyan etmek isteyen gerçekten e, bazı bu tür örgütlere, böyle bir toplantılara çok ihtiyacımız var.
İzmit Öğretmen Evi salonunda gerçekleşen organizasyona Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Sivil Toplum Kuruluşları Şube Müdürü Samet Şengöz, Ordu Dernekler Federasyonu Başkanı Erkan Güngör, dernek başkanları, muhtarlar ve eğitimciler katıldı. Programda kısa bir konuşma yapan Ordu Dernekler Federasyonu Başkanı Erkan Güngör, ben ve ekibim Kocaeli'deki güzelliği ortaya çıkarmak için çalışacağız ifadelerini kullandı.
Siyasi jenerasyon başladı, atmosfer başladı. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Nasıl bir katkıda sunabiliriz? Devletimize, ülkemize, milletimize, bayrağımıza ve Kocaeli'lerde bizim burada kendi kimliğimizi nasıl alabiliriz? Bununla ilgili bir istişare toplantısı bir nevi. Fikirleri olan, beyan etmek isteyen veya öneriler sunmak isteyen arkadaşlarımıza açığız. Özel bir böyle bürokrat değil de normal doğal ordulu olarak bu işi yapmak istiyoruz.